Evet. Değerli basın emekçileri, öncelikle herkese günaydın ve bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde bu açıklama yapma gereğini Sayın Bakan'ın ve Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin takındığı tutum üzerine ihtiyaç duyduk. Burada anlaşılacak bir şey vardır ki eğitimin sürmesi için 22 bin tane orta eğitim ve lisede eğitim gören, bir o kadar da ilköğretimde eğitim gören çocuğumuzun eğitim yüz yüze sürdürülebilir eğitim alması için çaba gösteren öğretmenlerimizin, okul idarecilerimizin yılın başından beri son derece özverili ve eğitimin sürebilmesi için gayret içerisinde olduğunu görmezden gelip alınan kararlar sonrasında bazı okullarla ilgili yaptığı açıklamalarda güzide okullarımızdan bazıları diye açıklama yapması bizleri üzmüştür. Şunu söylememiz lazım. Eğitim uzun vadeli planlama gerektiren, öngörülü sürdürülmesi gereken bir süreçtir. Ancak yapılan uyarılara rağmen, çizdiğimiz yola rağmen sürdürülebilir yüz yüze eğitimin devamı için herhangi bir çaba, gayret, kısıtlama, denetim hiçbir şekilde ortaya konmamıştır. Ve dün itibariyle de 1001 tane belanın arkasına 1001 tane vaka sayısıyla karşı karşıya kaldık. Bunu biz önceden aslında öngördük. Gereken uyarıları yaptık. Okullardaki vakaların her geçen gün arttığını da aslında bildirdik, söyledik. Onlar da takip ediyordu. Ancak maalesef bu konuda bu okullardaki yüz yüze eğitimin sürdürülebilmesi için bir çaba içine girilmedi. Herhangi bir adım atılmadı. Bunun yerine seçim çalışmalarına hız verildi. Yaptığımız uyarılar da dikkate alınmadığı gibi var olan sorunların üzerine yeni sorunlar eklendi. Sınavlarımızın bizim ortaokul ve liselerde 13 Ocak'ta başlayacağını Milli Eğitim Bakanlığı biliyor. Bununla ilgili alınması gereken tedbirler olduğunu uyardığımız halde herhangi bir tedbir alınmadı. Ve geldiğimiz noktada okullarımızda 1300'ün üzerinde temaslı vaka, 500'e yakın pozitif öğrenci, 50'ye yakın pozitif öğretmen ve her geçen gün artan bir sayı ile karşı karşıya kaldık. Dedik ki bu süreç bu şekilde devam etmesi halinde önümüzdeki sınavlar yapılamayacak. Gelin bir es verelim, gelin bir ara verelim, bu temaslı sayısını azaltalım. Bu yüz yüze sınavların daha sağlıklı yapılması için çaba gösterelim, tedbir alalım. Ne yapabiliriz oturup konuşalım. Ancak demin de söylediğim gibi herhangi bir şekilde bir masanın başında buluşup bunu konuşma düşüncesini göstermediler. Dolayısıyla 13 Ocak'ta başlayacak sınavlarla ilgili yönetim kurulumuz dün yaptığı toplantı sonucunda bu sağlıklı sınavların yapılabilmesi için ne olabilir, ne yapılması gerekiyor? Online eğitimin 4 günlüğüne, altını çiziyorum arkadaşlar. Burada Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Yönetim Kurulu'nun aldığı karar tamamen online eğitime geçiyoruz kararı değildir. Artan temaslı, artan pozitif sayıların bir nebze durdurulabilmesi adına bir karar üretmiştir. 4 günlük eğitim süresi online olarak sürerken 2 günlük de hafta sonunda eklediğimiz zaman 6 günlük bir ara söz konusu olacaktır. En azından çocukların birbiriyle teması durdurulacaktır. Amaç budur. Burada okul kapatma veya okulların kapanması veya tamamen online'a geçiliyor gibi bir söylem geliştirmek tamamen yanıltmacadır. Tamamen olayı başka bir boyuta çekmedir. Burada altını çizerek söylüyoruz. Biz bu kararı alırken okullardaki teması, vaka sayılarını durdurabilmek maksadıyla aldık. Yoksa online eğitimle ilgili genel bir karar söz konusu değildir. Dolayısıyla burada tabii dikkat çeken bir diğer noktada demin söylediğim gibi bu kararı bizden daha önce bazı özel okulların almasıydı. Bakan yaptığı açıklamada güzide okulların bu kararı aldığını, bunu anlayışla karşıladığını ifade ettikten sonra bizim aldığımız karardan sonra o ifadeler değişti ve bu kararın alınamayacağını, okullarda yüz yüze eğitimin sürdüğüyle ilgili açıklama yapma ihtiyacı duydular. Gece saat 12'yi buluyordu akşam. Dolayısıyla burada bu çelişki, bazı okullara ikinci sınıf okul muamelesi, bazı öğrencilere ikinci sınıf öğrenci muamelesi yapılmasını kesinlikle kabul etmiyoruz.
Bir karar alınacaksa o karar vakti zamanında, nasıl ki bazı özel okullar ürettikleri kararı açıkladıklarında ortaya konmadı. O zaman istikrar olunacaktı. Eğer bu karar alınacaksaydı, böyle bir açıklama yapılacaksaydı, özel okullar bu kararı ürettikten sonra açıklansaydı, o zaman biz de diyecektik ki bir ayrım söz konusu değildir. Dolayısıyla Şener Hocam'a da söz vereceğim. Çok da uzatmayayım. Burada ayrım yapılıyor. Bu kesinlikle kabul edilebilir bir durum değildir. Bizim talep ettiğimiz bütün okulların sürdürülebilir yüz yüze eğitimi devam etmesi için tedbir alınmasıdır. Bu tedbirler alınmalıdır. Bir an önce alınacak olan tedbirler hayata geçirilmelidir. Kısıtlamalar getirilmelidir. Belli sektörlerde gerekirse kapatmalar ortaya konmalıdır. Bunu bir masa etrafında oturup konuşma gereği vardır. Çok geç olmadan teşekkür ediyorum. Buyurun.
Değerli basın emekçileri, Eğitim Bakanlığı ne işe yarar diye sormak isterim öncelikle. Sağlık Bakanlığı ne işe yarar diye sormak isterim. Bu sorularıma ben Kuzey Kıbrıs'ta bir yanıt bulamıyorum. Kendileri aslında kendi kendilerini ele veriyorlar. Şimdi Sağlık Bakanlığı Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne sürekli sevkler yapıyor. Yani yaptığı iş sağlık bütçesini Suat Bey'in cebine aktarmak. Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı iş nedir? Yine aynı şekilde devlet okullarının halini perişan edip, devlet okullarının niteliğini düşürüp vatandaşın özel okullara ve Suat Bey'in okullarına gitmelerini tercih etmektir ki kendisi de bunu ifade ediyor zaten. Güzide okul diyor. Güzide okul. Güzide ne demek? Az bulunur. Yani bu okul az bulunur bir okul. Devlet okulları üvey evlat, Suat Bey'in okulları da güzide okul durumundadır ve bunu söyleyen bir eğitim bakanıdır. Şimdi neden söylüyorum bunları? Ozan Bey biraz önce izah etti. Pandemi nedeniyle bir takım tedbirler alınması lazım. Bunları biz sürekli dile getiriyoruz. Çünkü yüz yüze eğitimin devam etmesini istiyoruz. Şu anda yüz yüze eğitim bir yönüyle devam etmiyor. Okullarda ciddi öğrenci devamsızlığı vardır. Öğretmenler okuldadır ama öğrencilerin büyük bölümü okula devam etmiyor. Ciddi bir güvensizlik var. Çünkü vaka sayısı binleri aştı. Bilinen vaka sayısı binleri aştı. Şu anda etraf semptom göstermeyen binlerce Covid hastasıyla doludur. Kaldı ki Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu denen kurul da dün bir karar üretiyor ve temaslıların antijen testi yaparak serbestçe dolaşmasına izin veriyor arkadaşlar. Neden yapıyorlar bunları? Çünkü 23 Ocak'ta seçim vardır. Eğer temaslı durumunda olan kişiler şu anda binleri buluyor. Devam ederse böyle 30 binleri bulacak. 30 bin kişinin oy kullanamaması demektir. Bunu önlemek için şimdiden Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu tedbir alıyor. Bunun bilimsellikle uzaktan yakından bir alakası yoktur değerli basın mensupları. Sayın Bakanımız dün bir açıklama yaptı ve dedi ki okullarda tedbirleri artırdık. Biz sürekli okullardayız. Hangi tedbirleri arttırdığını söylemedi Eğitim Bakanı. 162 tane devlet okulu var şu anda. Orta eğitimle beraber bir bütün olarak düşündüğümüzde. Dün sadece 20 Temmuz Lisesi'nde tarama yaptılar. Yani 162 okuldan sadece bir tane de tarama yaptıklarını göstermek ki gazetelerde, medyada bunları artırdık, taramaları yapıyoruz diye duyuruyorlar. Tamamen yalana dayalı bir açılım bu. Herhangi bir ekstra önlem aldıkları yoktur. 5-11 yaş çocuklara aşı konusu hiç gündeme dahi gelmemiştir. İlkokullarda zorunlu testlerin zorunlu hale getirilmesi hala daha yoktur. Yeterince test yapılmıyor. Temas takip ekibinin test yapmaması için Maliye Bakanı ve Sağlık Bakanlığı baskı yapmaya devam ediyor. Ve burada çıkıp Sayın Eğitim Bakanı yaptığı açıklamada önlemleri artırdıklarını söylüyorlar. Değerli arkadaşlar, casuslar var aramızda. Bu casuslar burada değil ha, bu binanın içindedir. İyi bakın onlara. Bu casuslar Suat Bey'e hizmet eden casuslardır. Topluma değil. Ve bu casuslar seçime girecekler. Ve halktan daha oy istiyorlar. Parası olmayanın cahil kalacağı, parası olmayanın hastanelerden hizmet alamayacağı bir düzen yarattılar. Ve bunun devamını istiyorlar ve oy istiyorlar. Dolayısıyla vatandaşımızın bunları iyi değerlendirmesi gerekiyor. Eğer bu noktadaysak, binleri aşıyorsa vakalar, bunun temel nedeni bu hükümettir. Ve bu hükümetin başında oturanların her şeyi oya, seçime endekslemelerini getirdiği bir düzendir. Bunlar Ankara'nın casuslarıdır arkadaşlar. Onlara o şekilde muamele edilmesi gerekli olduğunu düşünüyoruz. Şunu da belirteyim. Bu güzide okul söylemiyle Sayın Eğitim Bakanı Suat Günsel'in memuru olduğunu da ortaya koymuştur. Altını çizerek vurgulamak isterim. Olgun Amcaoğlu Suat Günsel'in memurudur arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Sayın Hocam çok özür dilerim. Sıfır aşı soru dedi ki, efendim dedi bu Güzide okulların bazılarının yöneticilerinin kapalı kapılar ardında hükümet kanadıyla masaya oturup bir takım pazarlıklar yaptığı ve istediklerini alamadıkları için okulu kapattıklarını söylüyor. Ne diyeceksiniz?
Vallahi bunu bilemiyorum ama hükümette olanların kapalı kapılar arkasında çok şeyler yaptıklarının şahidiyiz çoğu zaman. Kapalı kapılar arkasında başka, topluma başka söylediklerini yıllar var gördük, öğrendik. Konuyla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Yazılı bir metnimiz vardır. Eğitim sekreterimiz de onu sizlere sunacaktır. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, eğitim ve sağlık iç içe geçmiş bulunmaktadır. Biri aksadığında diğeri de aksar. Siyaset eğitim ve sağlığın aksamasını önemsemez, ekonominin aksamasını önemser. Bu yüzden sıkıntılar yaşarız ve bu sıkıntılar görmezden gelinir. Okullarda bazı notlar aldık. Dün 20.882 test yapılmış bu ülkede. Aşağı yukarı ilkokullardaki öğrenci sayısı özelle birlikte 24.000, orta öğretimle 59.000. Bakanın ifadeleridir bu 59.000 rakamı bakanın ifadeleridir. Dün 1001 vaka saptandı. 59.000 öğrenciye acaba aynı gün test yapsak kaç vakamız olacaktı? 20.882 testi dün sadece ilkokul öğrencilerine yapsaydık demek ki bizim okullarımızda 1001 tane öğrenci pozitif olmuş olacaktı verilere göre, istatistiklere göre. Şu anda ilkokullardaki pozitif öğrenci sayısı 200. İlkokullarda test zorunlu mu? Değildir. Lütfen ailelere, çocuklara haftada bir test yapın diyoruz. Çocuklar yapmazsa lütfen anneleri veya babaları aşılıysa 14 günde bir, aşısızsa test yapsın diyor. Test yapmadığımız bir yerde bakan çıkıp diyor ki 59 bin öğrencinin pozitifleşme oranı 0,83'tür. Neye göre? Kaç bin test yapıyoruz ki biz haftada 0,83 sayısını buluyoruz? Bu verilerle bir aldatmadır. Halk dilinde, Kıbrıs dilinde yalan söylemedir. Başka bir şey değildir bizim için. Okullarda her hafta tarama yapılacağını söylendi. Dün de bir okulda tarama yapıldı. Fotoğrafları gazeteye paylaştı. 162 tane okul var. Bunun planlaması nerede? Dipkarpaz'a, Lefke'ye ne zaman gidecek bu ekipler? Hafta içi de test yapsın. Bunu bilmek istiyoruz. Bununla ilgili Eğitim Bakanlığı bizimle planlamasını paylaşması gerekiyor.
İlköğretimde öğrencilerden her hafta zorunlu PCR antijen testi isteyebilirsiniz dedi Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu. Zorunlu değil, isteyebilirsiniz değil. Bu yeterli değildir. Okullarımızda şu anda ailelerle öğretmenler polislik olma durumuna gelmiştir. Test yaptırmak istemeyen aileler sorun çıkarıyor. 20 Aralık itibarıyla Başsavcılığın bu konuda almış olduğu karar var. Testler zorunludur. Özellikle sınıflarında pozitif çıkan öğrenciler test yapmakla zorunludur diyor. Başsavcılık kararı var. Polise suç duyurusu yapılıyor. Yeni Boğaziçi İlkokulu'nda polis benim elimde böyle bir bilgi yoktur, ben karışamam diyor. Öğretmenle veliyi karşı karşıya getirir duruma geldi. Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, hukuk bir karar verdi ama bunu uygulatabilecek bir merci yoktur. Çünkü o kişiler de aşı karşıtı olanlar da test yaptırmak istemeyenler de oy potansiyelidir. Onlara şimdi güzel görünmeleri gerekiyor. Bununla birlikte artık 3 vakayı beklemek zorunda değiliz. Bir vaka görülen okullarımızda otomatik olarak uzaktan eğitime geçeceğiz. Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu ister karar alsın, ister almasın. Okul öncesinde bir vaka çıkarsa uzaktan eğitime geçiliyor 10 gün. İlkokullarda da bir vaka çıkarsa biz de uzaktan eğitime geçeceğiz. Gerek 3 gün, gerek 5 gün ara vermemiz gerekiyor. Ara vermediğimiz sürece omikron hızlı bir şekilde okullarımızda yayılıyor. Dün test sonuçlar vaka sayılarını açıklamıştık. Bugün o vaka sayılarının geçerliliği kalmadı. Okullardan yeni veriler geldi ve sonuçlar tekrar değişti. Bugün yerel bir gazetemizde okul taşımacılığıyla ilgili fotoğraflar basına yansıdı. Amcaoğlunun anlayacağı dilden söyleyeyim, Gönyeli diliyle. Otobüsler dringadır. Omikron yan yana oturan çocuklara çok kolay bulaşıyor. İsterlerse iki maske taksın, çok kolay bulaşıyor. Vaka sayılarının arttığı okullara baktığımızda okul taşımacılığının olduğu okullarda vakaların yüksek olduğunu görüyoruz ve taşımacılığın bir neden olduğunu görüyoruz. Bugün itibariyle bir yerel gazeteye fotoğraflar yansıdı. Siz de bakıp görebilirsiniz. 3-3, 5-5 oturuyor çocuklar. Bu otobüslerin %50 kapasiteyle çalışması gerekiyor.
Okullara özel servis sağlayan dershane ve etütlerin okul taşımacılığının denetlenmesi gerekiyor. Aşıyı dile getirmişlerdi. 5-12 yaş arasındaki çocuklara aşı bu ülkeye gelmelidir artık. İster Türkiye'den isterler, ister Sağlık Komitesi aracılığıyla Güney'den isterler, Avrupa Birliği'nden isterler. Güneyde aşılama başlandı. Bizim çocuklarımızın da hakkıdır artık aşı. Gidip istemeleri gerekiyor. Bizi bu konuda eylem yapmaya zorlamasın. Ne Sayın Tatar, ne Faiz Sucuoğlu, ne de Eğitim Bakanı. Bu önlemleri alamıyorsanız, okul sağlığını ve güvenliğini tehlikeye atıyorsanız, müdahaleye geç kalıyorsanız, bizler okullara sendika olarak yüz yüze eğitimin devam etmesi için müdahale edeceğiz. Gerekli okullarda uzaktan eğitime geçmeye çekinmeyeceğiz. Bu verileri sizlerle paylaşmak istedik. Sizlerin, bizlerin çocukları 160 bin civarı bir ailedir. Eğitim, bu toplum eğitime sahip çıkmak zorundadır. Yüz yüze devamını, eğitimin devamını istiyorsak önlemleri severek, isteyerek almamız gerekiyor. Sabah bir okula güzide okullar ifadesini kullanıp aldıkları karara saygı duyacağını ifade eden bir bakan, eğer bir sendikanın aldığı karara, öğretmenlerin aldığı karara, aynı karara saygı duymuyorsa bizim Eğitim Bakanımız değildir. Alsın koltuğunu gitsin Suat Günsel'in bir ofisinde Eğitim Bakanlığı'na büro açsın ve otursun. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, değerli basın emekçileri, soru varsa alabiliriz.
Hocam şimdi bugün, dün akşam açıklamanızda online eğitime geçme kararı aldık dediniz. Şimdi bugün online eğitime geçilen okul var mı?
Tabii ki. Şu anda orta eğitimde ve lisede biz bu kararı aldıktan sonra şu anda ilk anda bir çırpıda sayalım. Mağusa'da Türk Maarif Koleji, Mağusa Türk Maarif Koleji'nden bahsediyorum. Namık Kemal Lisesi, Çanakkale Ortaokulu, Canbulat Ortaokulu, Değirmenlik Lisesi, Lefkoşa Türk Lisesi. Bu anlamda ilk anda aklıma gelen Şehit Hüseyin Rusu Ortaokulu, İrsen Küçük Ortaokulu, Atlek Sanverler Ortaokulu, bir çırpıda aklıma gelenleri hızlıca sayıyorum. Buralarda şu anda online eğitim yapılmaktadır. Dolayısıyla evet, birazcık akşam kararı bizim yönetim kurulu toplantımız sonrasında geç duyurduk. Bu anlamda bir aksaklık yaşandı. Çünkü yönetim kurulu toplantımız uzadı. Ondan sonra Sayın Bakan'a, müsteşara, daire müdürlerine ulaştık. Onlar bize Sağlık Bakanlığı ile görüşülüp dönüleceğini söylediler. Biz onların cevabını beklemek durumunda kaldık. Bu nedenle birazcık okullarımıza ve basına bu konuda bilgi vermekte geciktiğimizi ve bu nedenle de bazı aksilikler olduğunu söyleyebilirim. Ama az önce söylediğim gibi Özellikle büyük okullarımız, kalabalık okullarımız bu online eğitime bugün başlamış pozisyondadırlar. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yoktur. Demin de söylediğim gibi yani eğitimin buradaki alınan bu kararın esas gayesi okullarımızda gittikçe artan teması, gittikçe artan pozitif vakayı azaltıp sınavların sağlıklı bir şekilde yüz yüze olarak yapılmasını sağlamaktır. Durum budur. Başka bir soru varsa ona da cevap verebiliriz.
Milli Eğitim Bakanı'na buradan sitemkar sözlerde bulundunuz. Soru şu efendim. Siz Sayın Bakan'ı ret mi ediyorsunuz yoksa itaat mi ediyorsunuz?
Şimdi biz Sayın Bakan'ı görevinin gerektirdiği şekilde davranmaya davet ediyoruz. Burada bir devlet ciddiyeti söz konusu olmalıdır. Eğer siz Milli Eğitim Bakanlığı olarak iki farklı kurum arasında ayrım yapıyorsanız burada devlet ciddiyetinden söz edemeyiz. Eşitlik ilkesinden söz edemeyiz. Buradaki esas sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Birilerini ikinci sınıf muamelesi, bazılarına ikinci sınıf muamelesi yaparsanız, burada ayrımcılık yaparsanız bu toplumun çocuklarına vereceğiniz bir cevap olamaz burada. Dolayısıyla biz buradaki esas sıkıntımız eşit davranılmayışıdır. Eşit davranmaya davet ediyoruz Sayın Bakan'ı, tüm okullarımıza, tüm çocuklarımıza.
Efendim sizler de mi güzide olmak istiyorsunuz? Sizler de mi güzide olmak istiyorsunuz?
Bizler de güzide olmak istemiyoruz. Öyle bir talebimiz yoktur. Herkes eşit olsun istiyoruz biz. Aynı statüde değerlendirilsin. Hiç güzide değildir. Bütün çocuklarımız önemlidir. Bütün çocuklarımız değerlidir. Aynı ölçüde. Bütün okullarımız da aynı şekilde. Bütün öğretmenlerimiz de aynı şekilde değerlidir. Ayrımı reddediyoruz biz. Güzide kavramını burada kullanmak birazcık talihsizlik olmuş bakan adına.
Peki efendim, bilmeyenler için söylemek, sormak istiyorum. Bu güzide okulları hangileri?
Şimdi güzide okul olarak aslında Sayın Bakan'a sormak lazım. Güzide okul tanımlamasını yaparken tam olarak hangilerini kastettiğini, ama bizim takip edebildiğimiz kadarıyla Yakın Doğu okullarıydı ilk etapta ve Levent Koleji'ydi sanırım bu açıklamayı yapıp Sayın Bakan'ın üzerine konuştuğu. Atladığım okullar varsa bilmiyorum ama evet. Dolayısıyla burada Sayın Bakan'dır esas bu sorunun aslında muhatabı ama ilk etapta o güzide okullar tanımlamasını yaparken konuştuğumuz okullar bu okullardı. Zaten o değil yani buradaki sıkıntı. Buradaki sıkıntı okullar devlet okulları dahi olsa ikisi arasında ayrım yapılmasıdır doğru olmayan mesele. Yani iki devlet okulunun arasında da siz ayrım yapamazsınız. Bugün 13 Ocak'ta başlayacak sınavlar diye duyuruldu. Akademik takvim bunu gerektiriyor. Biz bugün öğreniyoruz ki bazı okullara Sayın Bakan devlet okulu olmasına rağmen detayını ve teyidini almadık daha ama 12 Ocak'ta sınavlara başlatma fırsatını vermiş. Yani devlet okulları içinde de bazı ayrımlar söz konusu oluyor. Artık neye göre, kime göreyse onun detayını öğreneceğiz, bu konuda açıklama yapacağız ama yani buradaki bu ayrımı da kabul etmiyoruz biz. Yani önemli olan aynı çerçevede bütün okulların değerlendirilmesidir. Beklentimiz bu noktadadır.
Tamam arkadaşlar. Teşekkürler.
Peki, teşekkür ederiz.